Bizim mahallenin duvarlarında çokça var. Mesela Arap.
Bir gün herkes yaşattığını yaşayacak.
Bir tane de bende var. İntikam almayı sevmem ama ödeşmek adettendir.
O zaman noktayı da ben koyayım. Sessiz ol ve sadece izle. Sıra sende.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun lan?
Yaran mı var gözüne?
Önüme dönersen can yakarım. Alayınız gelse alay ederiz. Siz sorulsanız kolay ederiz. Ailem için yüreğimizle Ankara'da olay ederiz.
O zaman noktayı da ben koyayım. Sessiz ol ve sadece izle. Sıra sende.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun lan?
Yaran mı var gözüne?
Parece que hoy me gustas un poco más.
Okay.
Hola, ¿cómo tal? Tal? So nice to meet you. You said we should go.
Öyle beklersin, bir de bebek istersin. Oldu hoşça kal. Bendensin, yak bir acı iyi gelsin. Bitti süren çoktandır. Oldu hoşça kal. Başka türlü biri yok.
Baltimore, Los Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon şeker kangal Sivas.
Şimdi anlat bakalım. O gece neler oldu? Konuşsana kızım!
Tam yarana bıçağım, kafana sıçam. İntikam başka bir zaman dökemem şimdi kan.
Bir kalleş hangisi mertler bizi yenemezler. Bu yüzden hiç denemezler. Bilirler olsa da kelepçe iki bilekte. İki aynı yürek aynı bedende. Aynı sokak aynı mahalle. Silah kelepçe ve sahne. Nelerle baş
Hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Tut elinle oluyoruz ayyaş.
Maytene söyleyin gemileri yaksın.